Arkadaşlar bugün 15 adım oynuyoruz.
Aa, be!
Eslem.
Ayşe.
Aman arkadaşlar kaçalım. 15 adım oynuyoruz. Saklanalım bence. Arkadaşlar 15 adım oynuyoruz. Eslem buraya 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 buraya. Buraya gel. Oldu aşağı aşağı aşağı.
Ahmet bebe! Bir saate geliyor. Oha Ahmet bebe!
Bak gel saklanalım. <laughs> Kimsenin binası açık değil mi?
Hayır.
Bence saklamak daha iyi. Saklanalım.
Burada saklanacak bir yer yok.
Ya nasıl yok?
Irmak. Azra gel.
Oradan gelecek ki. O vallahi geliyor ses geliyor.
Oha vallahi geliyor bak Asil şurada. Kanka bir yere kaçalım bence. <laughs> Allah belanı. <laughs>
Asil kaç! Asil geliyor, Ahmet geliyor. Arkanın arkasında. Gelme! Oo geliyor.
Kaçın kaçın biz kaçak biz kaçak biz kaçak.
Allah!
Gel.
Eymen! Eymen nerede?
<laughs> Ne yaptı bunlar? Şöyle yakınlaştıralım da görelim. Neredeler? Yoklar. Allah belanı şu kim? Eymen ödüm kopardın. Kime be ya? Kime be?
Abi
Allah belanı.
Kime be?
hadi Mehmet'le oynuyoruz.
Ya ne Mehmet'i?
Ya kafana göre oyna mı sokacaksın? Onlar fasulye nasıl oynasın onlar?
Fasulye.
Mehmet sen fasulyesin. Seni öbelese saymışım ama.
Rastgele kaç yandı?
Ha? Sen kaçacaksın ama bir şey yapmayacağız.
Sonra Ahmet abi veya Süleyman.
Kaçtın.
Şuradaki Ahmet'in yanındaki kız kim ya? Ahmet'in yanında bir kız var.
15 adım yapıyor.
Zeynep. Nasıl?
Ahmet abi be.
Sen ben nereye gidersen geleceğim.
Ahmet abi nerede? Ve Asıl ebe deyince Asıl ebe. Biz bununla 3 saat aynı şeyi yaptık. 15 adım, 15 adım, 15 adım.
Gel gel gel.
<laughs> 15 adım 15 adım.
Ama çok zor bir oyun. Bir bastonla koşması imkansız. Flash olmak lazım.